Bazı insanlar meraktan bir videoya tıklar ama manevi tıklamalar da vardır. Seninki de öyleydi. Sen buna tesadüfen rastlamadın, içine çekildin. Kalbinde bir şeyler hisseden ama nasıl açıklayacağını bilemeyen biri gibi. Belki de neden oynat tuşuna bastığını bile tam olarak bilmiyorsundur. Sadece hissettin ve doğru hissettirdi. Cennetin, dünyanın programını böldüğü zamanlar vardır. Tanrı böyle toplantılar planlar. YouTube videosu kılığında ama aslında bu ruhunda usulca çalan bir trompettir. Sadece manevi kulakları olanların anlayabileceği sessiz bir çağrıdır. Şu anda bu kelimeyi duyuyorsan anla, bu bir içerik değil, bir kod. Bu bir bilgi değil, bir yönlendirme. Ve tam olarak bundan bahsedeceğiz. Çünkü 10 Temmuz sıradan bir tarih değil. Belirli bir manevi atmosfer taşır ve buna uyanık olmalısın. Normal görünen ama görünmez kararlar taşıyan günler vardır. Ay ışığı olmayan ama ruhsal savaş taşıyan geceler vardır. Ve böyle anlar vardır. Cennet dikkatli birini arar. Hiç görünmezde bir şeylerin kıpırdadığını hissettiniz mi? Sanki ruhunuz daha huzursuz, daha hassas, daha tetikteymiş gibi. Bu, kutsal ruhun sizi Tanrı'nın iradesinin merkezine çekmesidir. Ve bakın, dikkat dağıtıcı şeylerle, yorgunlukla, hatta şüpheyle karşı karşıya olabilirsiniz. Ama yine de geldiniz. Her şey sizi çekip çıkarırken bir şey sizi içeri çekti. Bu zaten bir işaret. Çünkü Tanrı biriyle konuşmak istediğinde izin istemez. Sevgiyle istila eder, ismiyle çağırır ve yüreğe bir aciliyet duygusu eker. Bu yüzden devam etmeden önce derin bir nefes alın, İçinizde sessiz olun. Burada söylenecek olanlar sizi eğlendirmek için değil, uyum sağlamak içindir. Dinlemek için seçildiniz ve bu söz sizi hayal ettiğinizden çok daha büyük bir şeyin merkezine yerleştirecek. Cennet bir tarih belirlediğinde ruhun dikkatli olması gerekir. Takvimde normal görünen ama aslında normal olmayan günler vardır. Sanki cennet ve yeryüzü arasında belirlenmiş buluşmalarmış gibi belirli bir manevi ağırlık taşıyan günler vardır. Ve 10 Temmuz da bunlardan biri. Bu astroloji değil, batıl inanç değil. Bu bir algı, bu bir ayırt etme yeteneği. Tanrı'nın yeni şeyleri açığa çıkarmak ve olgun tepkiler talep etmek için stratejik günler belirlemeye devam ettiğini anlamaktır. İncil'de İsrail halkı bunu defalarca deneyimledi. Örneğin Fısıh gecesi sıradan bir gece değildi, manevi bir dönüm noktasıydı. Nesilleri değiştirecek bir dönüm noktasından önceki son uyarıydı ve dikkat edenler hayatta kaldı.
Bunu görmezden gelenler ise her şeyini kaybetti. Şimdi beni dikkatlice dinleyin. 10 Temmuz'da tehlikede olan şey görünür bir olay değil. Bu, birçok insan hiçbir şey olmuyormuş gibi yaşarken görünmez olanda olan şeydir. Tanrı, döngülerin tanrısıdır ve her döngünün bir başlama zamanı ve saygı duyulması gereken bir zamanı vardır. Gökyüzünün hayatınıza doğru niyetle hareket ettiği günler vardır. Ve eğer dikkatiniz dağılırsa bu kayıp gidebilir. Ama uyumluysanız bir şeyin serbest bırakıldığını ve bir şeyin talep edildiğini fark edeceksiniz. Bir hasat mevsimi gibidir. Ekenler biçer ama ihmal edenler boşluğun ağırlığını hissedecek. Ve işte aciliyet geliyor. Bugün de ruhsal olarak konumlanmanız gerekiyor. Artık otomatik pilotta yaşayamazsınız. Ruhun işaret ettiklerini görmezden gelemezsiniz. 10 Temmuz, dikkatli olanların net talimatlar duyacağı ve dikkati dağılanların uyumunu kaybedeceği ruhsal bir kontrol noktası, bir tanımlama noktası olacak. Ve belki de şöyle diyeceksiniz: ama nasıl hazırlanacağımı bilmiyorum. Endişelenmeyin. Tanrı mükemmellik talep etmez. O isteklilik arar. Bu bölüm haritanın sadece başlangıcı. Sonraki bölümlerde kendinizi nasıl konumlandıracağınızı, nasıl dua edeceğinizi, evinizi nasıl koruyacağınızı ve en önemlisi her şey aksi yönde bağırdığında nasıl itaat edeceğinizi göstereceğim. Ama şimdilik şunu aklınızda tutun. Cennet bugünü çoktan belirledi. Şimdi geriye sadece bir duruş sergilemeniz kaldı. Düşman o gün ne yapacak ve kendinizi nasıl koruyabilirsiniz? Cennet ne zaman hareket etse, cehennem tepki verir. Şeytan, Tanrı'nın planını iptal etme gücüne sahip değildir. Ancak sizi rotanızdan çıkarmaya, dikkatinizi çalmaya ve konumlanmanızı sabote etmeye çalışır. Ve 10 Temmuz gibi günlerde tüm bunları yoğunlaştıracaktır. Nedenini biliyor musunuz? Çünkü bu günlerin kendisi için tehlikeli olduğunu biliyor. Eğer kendinizi hizaya getirirseniz, itaat ederseniz manevi atılımların gerçekleşeceğini biliyor. Ve bu onun için bir toprak kaybı anlamına geliyor. Bu yüzden kendinizi hazırlayın, rastgele düşünceler, alışılmadık yorgunluk, gereksiz tartışmalar, ani cesaretsizlik ve açıklanamayan kaygılarla saldırıya uğrayabilirsiniz. Bunların hiçbiri tesadüf olmayacak. Sanki sıradan bir zor gün gibi görünecek. Ama doğal olanın perdesinin ardında ruhunuzu istikrarsızlaştırma girişimi olacak. Bu görünmez bir savaş. Peki ya savaş alanı, zihnin, kalbin, rutinin? Düşmanın büyük günahlar işlemene ihtiyacı yok. Sadece dikkatinin dağılmasına ihtiyacı var.
Odağını kaybetmene, boşluklar açmana. İşte sır burada devreye giriyor, kapıları kapatman gerekiyor. Kapılar olmaması gereken konuşmalardır. Sorgusuz sualsiz beslediğin düşünceler. Küçük görünen ama ruhu hizasızlaştıran dürtüsel eylemler. Onunda korunmak istiyorsan ayırt etme ve sessiz kalma alıştırması yapmalısın. Her şey cevabını hak etmez. Her davet evetini hak etmez. Her düşünce sana ait değildir. Bazıları mantık kılığına girmiş cehennem oklarıdır. Bugünlerdeki korunman ne kadar ayırt edebildiğine ve direnebildiğine bağlı olacaktır. Tartışma dürtüsüne diren, dürtüsel tepki verme cazibesine diren, her şeyi anlama isteğinin kaygısına diren. Her şeyi anlamanıza gerek yok. Sadece itaat etmeniz yeterli. Bugün en büyük silahınız güç olmayacak, duyarlılık olacak. Farkına varma duyarlılığı, bu bir dikkat dağıtma, bu bir tuzak, bu bir kışkırtma, düşmeyeceğim. Ve cehennem, dikkat dağıtmaya müsait olmadığınızı anladığında bilecek, konumlanmışsınız, konumlandırılmış olanlar ise dokunulmazdır. İtaat, cehennemin anlamadığı dildir. Cehennemi manevi çığlıklardan, güzel sözlerden, kutsanmış mesajlardan daha çok felç eden bir şey vardır. Pratik itaat. İtaat, düşmanın çözemediği dildir. Manipülasyonu anlar, kılık değiştirmeyi anlar, dini anlar. Ama anlamadan bile itaat eden birini bulduğunda kafası karışır, geri çekilir. Çünkü itaat sessiz bir eylemdir. Ama güçlüdür. İnsan gözüyle görünmez ancak manevi dünyada yıkıcıdır. 10 Temmuz'da gerçek korumayı etkinleştirmek ister misiniz? İtaat edin. Sadece duayla değil, sadece sözle değil, eylemle. Çünkü yönlendirme gününde tereddüt ediyor, pazarlık ediyor veya erteliyorsanız, Tanrım güveniyorum demenin bir anlamı yoktur. İtaat sadece amin demek değildir. Mantık, mantıklı değil diye bağırdığında bile inançla hareket etmektir. Nuh'u hatırlıyor musunuz? Tanrı ona hiç yağmur yağmamışken bir gemi yapmasını söyledi ve itaat etti. İtaati evini kurtaran şeydi. Bu güç ya da zeka değildi. Tanrı'nın emrettiğini, Tanrı emrettiği zaman yapma kararıydı. Şimdi şunu dikkatlice dinleyin. Bugün karşı karşıya olduğunuz birçok manevi mücadele başıboş şeytanlar yüzünden değil, hayatınızın hala itaatsizlik barındıran alanlarından kaynaklanmaktadır. Tanrı sana yol gösterdi.
Ama sen onu yerine getirmedin. Ya da belki erteledin, haklı çıkardın veya mantığa bürüdün. Ama manevi dünyada gecikme aynı zamanda itaatsizliktir. Ve bu korumanda çatlaklar açar. Bu bölümde seni suçlamaya gelmedim. Sana ebedi bir ilkeyi hatırlatmaya geldim. İtaat örtü yaratır. İtaatsizlik ise açığa çıkarır. Ve 10 bölüm sessiz bir sınav olacak. Belki Tanrı senden basit bir şey isteyecek. Belki bir feragat, bir bağışlanma, bir adım ve cevabın cennetin sana yollar açmaya devam edip etmeyeceğini veya manevi olarak durgunlaşıp durmayacağını belirleyecek. Bu liyakatle ilgili değil, teslim olmakla ilgili. Tanrı her şeyin kontrolün altında olmasını beklemiyor. Ona iradenden daha çok güvenmeni bekliyor. Çünkü itaat ettiğinde, korkuyla, şüpheyle, açıklama yapmadan bile cehennemin kapatamayacağı bir kapı açmış olursun. 10 Temmuz'da stratejik dua nasıl edilir? Artık sadece günün bir parçası yiymiş gibi dua edemezsiniz. 10 Temmuz'da dua stratejik olmalı. Çünkü cennet ve cehennem hareket halindeyse bir nöbetçi gibi konumlanmalısınız. Hani o her zamanki dua, aceleyle, yarı uykulu bir şekilde sadece dua ettim demek için yapılırdı. Burada işe yaramıyor. Çünkü bu artık sıradan bir gün değil. Bu ruhani açıdan yüklü bir gün. Sözlerinizin bir amaca hizmet etmesi gereken bir gün ve ağzınızın gökyüzüyle aynı hizada olması gerekiyor. İsa'nın kendisi uyardı, ayartılmaya düşmemeniz için dua edin, bereket için dua edin veya teselli için dua edin demedi. Düşmemeniz için dua edin dedi. Çünkü saldırının sinsice geldiğini biliyordu. Yorgun olduğunuzda gelir. Dikkatiniz dağıldığında gelir. Ruhun savunmasız olduğu bir anda gelir. Bu nedenle bugünkü duanız bir kalkan gibi olmalı. Ruhunuzda dua edin, odaklanarak dua edin, ayırt ederek dua edin. Pratik bir model mi istiyorsunuz? Şöyle dua edin: Tanrım, zihnimi koru, düşüncelerimi mantık kisvesi altında gizlenmiş her oka karşı koru. Duygularımı iradenle uyumlu hale getir. Beni kendimden kurtar. Göremediğim kapıları kapat. Beni nimet gibi görünen ama aslında tuzak olan insanlardan kurtar. Ve beni iradenin tam merkezine yerleştir. Farkı görüyor musunuz? Miktarla ilgili değil, Niyetle ilgili. Ve dahası, dua sadece dizlerinizin üzerinde söyledikleriniz değildir. Araba kullanırken zihninizde fısıldadıklarınızdır. Dinlemeyi seçtiğiniz müziktir. Tartışmak istediğinizde seçtiğiniz sessizliktir. Dua manevi bir iklimdir, bir atmosferdir ve onun da her zaman bu atmosfer tarafından korunmalısınız. Uyandığınız andan uykuya dalmadan önceki son düşüncenize kadar. Mümkünse oruç tutun ama her şeyden önce dua etmeyi bırakmayın. Amaçlı dua edin, savaş alanındaymış gibi dua edin. Bugünün uyanıklık gerektirdiğini anlıyormuş gibi dua edin. Çünkü yalnızca bilinçli dua edenler zaferle geçebilir. Neler tehlikede ve uyumluysanız neler etkinleştirebilirsiniz. 10 Temmuz sadece bir tarih değil, bir dönüm noktası. Ve şunu net bir şekilde anlamanız gerekiyor. Bugün de vereceğiniz bazı kararların sonuçları aylarca hatta yıllarca sürecek. Çünkü cennet sadece uyarılar yayınlamıyor. Manevi ilerleme fırsatları sunuyor. Ama dikkatlice dinleyin. Bu fırsatlar sıkıca kavranmıyor. Uyumla etkinleştiriliyorlar. Çabaya değil, konumlanmaya bağlı olan nimetler vardır. Bir anahtar gibidir. Önünüzde doğru kapı olabilir. Ama yanlış anahtara veya yanlış anahtara sahipseniz kapı açılmaz. Ve işte derin bir manevi ilke. Tanrı, kırılgan yapılara sonsuz yük bindirmez. Önce sizin uyum sağlamanızı bekler. Ancak o zaman geriye kalanı bırakır. Şimdi beni dikkatlice dinleyin. Bugün Tanrı'nın iradesinin merkezindeyseniz, uyanık bir ruhla, teslim olmuş bir kalple ve sağlam adımlarla üç şey anında harekete geçebilir. Peygamberlik yönlendirmesi, cevapların geldiğini daha net algılamaya başlayacaksınız. Tanrı daha önce kafa karışıklığının olduğu yerde berraklık açacaktır. Doğaüstü koruma. Hayatınıza karşı hazırlanan oklar daha fırlatılmadan iptal edilecektir. Görünmez kurtuluşlar olacaktır. Süreçlerin hızlanması, engellenen şeyler hareket etmeye başlayacak. Ama insan gücüyle değil, cennetin yetkilendirmesiyle, ama tüm bunlar yalnızca itaatle harekete geçer. Şimdi benimle düşünün ve dürüst olun. Kaç kez o iç sese kulak vermediğiniz için bir şeyi kaçırdığınızı hissettiniz? Ruh sizi rahatsız ettiğinde tavır almadığınız için kaç kez pişman oldunuz? Evet, kesinlikle 10 Gün ikinci bir şans olabilir. Ama aynı zamanda Tanrı'nın sizden bir süredir istediği şeyi ayarlamak için son fırsat da olabilir. O sizi korkutmak istemiyor. Sizi hazırlamak istiyor. Ama sadece eskiyi bırakanların üzerine yeniyi döker. Bugün itaatkar bir tavır takınırsanız hayatınızda harekete geçecek olan şey sıradan olmayacaktır. Yeni bir dönemi işaret eden bir şey olacaktır. Ve bu dönem sadece uyumlu olanlar için başlıyor. Açık bir davet, cevabınızı ertelemeyin. Bu noktaya kadar her şeyi duydunuz ve ruhunuz bunu biliyor. Bu kelimenin genel olmadığını biliyorsunuz. Bu çağrının sadece güzel değil, aynı zamanda acil olduğunu da biliyorsunuz. Şimdi cennet sizden tek bir şey bekliyor. Bir cevap ve size tüm sevgimle ama lafı dolandırmadan şunu söylemeliyim. Tanrı'nın sizi şimdi itaat etmeye çağırdığı şeyi ertelemeyin. Çünkü manevi dünyada ertelemek de itaatsizliktir. Bazı insanlar bu kelimeyi hisseder ve şöyle der: o zaman sakince dua edeceğim, o zaman oruç tutacağım, o zaman bir duruş sergileyeceğim. Ama bu sonra birçok insanın zaten açık olan kapıları kaçırmasına neden olur. Cennet belirli anlar için belirli talimatlar yayınlıyor. Ve 10 Temmuz da bunlardan biri. Bir peygamberlik mührü taşıyor. Bu, göksel bir GPS'e sahip bir randevu gibi eyleminizi bekleyen ilahi bir program. Şimdi şunu anlayın. Tanrı sizden mükemmellik istemiyor. O, ulaşılabilirlik istiyor. Güçlerinizin zirvesinde olmanıza gerek yok. Sadece içtenlikle evet demeniz yeterli. Ruhunuzdan gelen bir evet. Cennetle pazarlık etmeyi bırakmış birinden bir evet. İtaat etmenin kaybetmek olmadığını, erişmek olduğunu anlamış birinden bir evet. Ve bu bölüm bir sonuçtan daha fazlası. Kararınıza doğrudan bir çağrı. Tanrı şöyle diyor: hazırım, onu çoktan serbest bıraktım. Şimdi geriye sadece uyum sağlamanız kaldı. Yani bugün içinizde bu ateşi hissediyorsanız, bu kelimenin sizi tesadüfen bulmadığını anlıyorsanız, otomatikleşmeye geri dönmeyin. Daha önce hiç olmadığı gibi dua edin. Kapıları kapatın, düzeltilmesi gerekenleri ayarlayın. Affedilmesi gerekenleri serbest bırakın. Tanrı'ya iade edilmesi gerekenleri adayın. Yanıt verin. Çünkü bugünkü yanıtınız önümüzdeki aylarda ruhsal olarak nerede olacağınızı belirleyecek. Cennet hazır. Vaat olgunlaştı. Savaş çoktan başladı.
Ama kazanan ordu, tereddütsüz itaat eden ordudur. Bu senin zamanın, bu senin çağrın ve bu da senin cevabın. Buraya kadar duydunuz ve eğer ruhunuz bu noktaya sağlam bir şekilde ulaştıysa, bunun nedeni kutsal ruhun sizi elinizden tutmasıdır. Şimdi açık bir kalple dinleyin. Cennet her şeyi çoktan serbest bıraktı. Tanrı'nın sesi çoktan belli oldu. Sorumluluk artık sizin ellerinizde. Az önce duyduklarınızla ne yapacaksınız? Bu sözü manevi bir çekmeceye kaldırmanın zamanı değil. Bu, biraz daha düşünmenin zamanı değil. Bu, kayıtsız, şartsız itaat etmenin zamanı. 10 Temmuz artık bir tarih değil. Bu, cennetin hazır olanları beklediği manevi bir bölge. Ve çağrıldınız, ayrıldınız. Etrafınızdaki her şey sarsılırken ayakta durmaya çağrıldınız. Şimdi gürültüden kopup sırra erişmenin zamanı. Oruç tutun, dua edin, sessiz olun, araları kapatın. Yeminlerinizi yenileyin, merkeze dönün. Savaş gözle görülmüyor ama gerçek ve zaferi çoktan kararlaştırılmış. Ama cenneti ciddiye alanların tavrını gerektiriyor. Bu söz size hitap ettiyse paylaşın. Sessizce ölmesine izin vermeyin. Aşağıya şehrinizi ve bu mesajın size ulaştığı tam zamanı yorum olarak yazın. Uyumluların uyanışını haritalandıralım. Ve eğer kalbinizde hissediyorsanız manevi bir tohum ekin. Pazarlık için değil, onur için. Çünkü cennet, imanla yapılan hiçbir hareketi görmezden gelmez. Sevgiyle uyarıldınız. Şimdi korkuyla yürüyün ve dimdik durun. Çünkü Tanrı'nın gözleri yüceler yücesinin gizli yerinde oturanların üzerindedir. Gerektiği kadar sonuna kadar birlikte gideceğiz.